Şehrin çeşitli noktalarında vatandaşlarla bir araya gelmeyi sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Göksun'da bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulundu.
Burayı eğer toparlarsak.
Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın'ın da yer aldığı programda esnafları ziyaret ederek taleplerini dinleyen Başkan Hayrettin Güngör, ilçe otogarında da incelemelerde bulundu. Ziyaretleri esnasında vatandaşlarla da bir araya gelerek sohbet eden Başkan Güngör, program sonrası yaptığı açıklamada esnaflarımızın faaliyetlerini sürdürmesi için şehrimize geçici çarşılar kazandırmaya devam ediyoruz dedi.
Göksun ilçemizdeyiz. Hem belediye başkanımız hem il başkan yardımcımız, yerel yönetimlerin sorumlu ve kadın kolları başkanı, meclis üyelerimiz, parti teşkilatımız, hemşerilerimizi, esnaflarımızı geziyoruz. Hamdolsun her geldiğimizde, her bir ilçemizde hemşerilerimizin hüsnü niyetiyle karşılaşıyoruz. Allah onlardan razı olsun, güler yüzleriyle, destekleriyle. Onlara ne kadar teşekkür etsek az. Tabii büyük bir afet yaşadık. Bunun süreçleri de hamdolsun hızla yerine geliyor. Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi inşallah bir yıl içerisinde kalıcı konutların büyük bir kısmı teslim edilmiş olacak. Bir taraftan da tabii ki hem konutlar bitiyor, başlayan konutlar var, devam eden konutlar var. Teslim edilenler var, bildiğiniz gibi köylerimizden teslim edilenler var. Cumhurbaşkanımız onun teslim töreninde yapmıştı bildiğiniz gibi. Ama şu an baktığımızda hızla bir çalışma var her alanda. Tabii geçici esnaf çarşılarımızı çoğalttık. Onların büyük bir kısmını yerine getirdik. İhtiyaç halinde de bunları arttırmaya çalışıyoruz.
Konuşmasının devamında Başkan Güngör şu sözlere yer verdi.
Afet de hak sahipliği konusunda bir alternatif, bir tercih daha ortaya çıktı. O da yerinde dönüşüm. O da cumartesi günü resmi gazetede yayınlandı. İsterlerse hak sahipleri kendileri kendi arsalarında yerinde dönüşüm gerçekleştirebilecekler. Burada da E-Devlet üzerinden müracaatlar başladı. Hemşerilerimiz gerek kaymakamlık, gerekse belediyeler, gerekse de internet üzerinden, E-Devlet üzerinden başvurularını yapabilecekler. Bu da iyi bir fırsat. Bunun iyi yanı orta hasarlı binaların da bu sisteme dahil edilmesi gerçekten güzel oldu. Geçtiğimiz günlerde de detaylı açıklama yapmıştık. Bakanlığımız da şu an sağ olsun çok ciddi manada bilgilendirme yapıyor. Önümüzdeki süreç içerisinde de hem bakanlığımız hem bizler hem ofislerden hem de diğer kanallardan bu konuda daha detaylı bir bilgilendirme yapacağız. Ama şu an söylemek istediğim, E-Devlet üzerinden yerinden dönüşüm isteyen hemşerilerimizin bir an önce müracaatlarını yapmaları ve bu süreci başlatmalarının önemli olduğunu söyleyebilirim. Tekrar bugünkü Göksun hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi güler yüzlü, her zaman destekleri var. Süreç sağlıklı devam ediyor. Eksik gedik olabilir tabii ki. Ama büyük bir çalışma var, büyük bir gayret var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlıklarımız, kurum ve kuruluşlarımız, belediyelerimiz, bizler üst düzeyde bir koordinasyon içerisinde çalışıyoruz. İnşallah hep birlikte bu süreçleri aşmış olacağız diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.